Formula birde sezonun bitimine beş yarış kala şampiyonluk yarışı iyice kızıştı. Birinci ile beşinci pilot arasında sadece yirmi dört puan farkın bulunması heyecanı daha da artırıyor. Gözler artık bu hafta sonu yapılacak Singapur Grand Prix'sinde.
Formula birde sezonun on beşinci yarışı Singapur Grand Prix öncesi heyecan dorukta. beş pilotun şampiyonluk için kıyasıya bir mücadele verdiği Formula bir iki bin on sezonunda son beş yarışa girilirken artık yapılacak hatanın telafisi çok zor olacak. Singapur Grand Prix öncesi klasmanda üçüncü sırada yer alan ve en önemli şampiyonluk adaylarından biri olarak gösterilen Ferrari pilotu Fernando Alonso, kalan beş yarışta podyuma çıkanın şampiyonluğa ulaşabileceğini, yarış dışı kalmanınsa şampiyonluğa veda etmek anlamına geleceğini belirtti. Monza'da aldıkları galibiyetle özgüvenlerinin yerine geldiğini ifade eden Alonso, bundan sonraki yarışlarda iddialı olduklarını söyledi. Sezonun on beşinci yarışı Singapur Grand Prix'si öncesi sürücüler klasmanında birinci Webber'le beşinci Vettel arasında sadece yirmi dört puan farkın bulunması heyecanı daha da artırıyor. Takımlarda ise Renault ve McLaren Mercedes arasındaki yarış kıyasıya devam ediyor.